Bir önceki dersimizde işlemleri sıraya alma işlemini callback fonksiyonuyla yaptık. Şimdi ise bu kullanımı promise objesi aracılığıyla yapalım. Bir önceki dersimizde add product fonksiyonu bir obje ekledik ve objeden sonra bir tane callback fonksiyonu gönderdik ve callback fonksiyonu içerisinde de iki tane data var. Bizim burada add product'a geldiğimiz zaman callback içerisinden gönderdiğimiz parametre türüne göre de burada error mu ya da success mi, yani hatalı mı ya da doğru bir sonuç üretmiş mi, bunun kontrolünü de yapabildik. Şimdi bu işlemin aynısını gelip promise aracılığıyla yapalım. Şimdi burada yapmamız gereken add product'tan şöyle return new promise objesi döndürelim. Şimdi promise objesi bir tane şöyle anonymous bir fonksiyon alacak. Ve bu fonksiyon içerisinde şöyle iki tane parametremiz olacak. Bir tanesi resolve, çözümlenmiş demek, çözümleme demek resolve ve bir tane de reject. Reject ise bir hata döndürmek istediğimizde kullandığımız bir parametre olacak. Şimdi gelelim biz burada şöyle işlemlerimizi şöyle aynen aşağıda olduğu gibi şöyle set timeout ile yapalım. Burada gelip şöyle şunu direkt yukarıya taşıyabiliriz. Bir ekleme işlemi yapalım. Ve ekleme işlemi bittikten sonra da şöyle gelip parametremizi hatalı mı ya da doğru bir sonuç üretip üretmediğini kontrol etmek amacıyla bir tane şöyle bir parametre ekleyelim ve gelip şuradan örneğin added ise, yani bana true değerini göndermişse, yani ekleme işlemi başarılıysa bu durumda resolve diyelim ve bu resolve bizim için bir çalışacak olan bir fonksiyonu temsil ediyor. Ben burada resolve yerine ne yapacağım? Gelip burada get products metodunu burada çağıracağız. Şimdi gelip bir hata olduğunda da gelip ikinci parametrede olan reject'i çağıralım ve reject içerisinden de bir tane parametre döndürelim. Aynen bir önceki dersimizde geri bir error objesi döndürdüğümüz gibi. Örneğin gelip şuradan hata diyelim ve hata örneğin 400 ya da şöyle hata kodunu şöyle 500 olarak geriye gönderelim. Burada bir şema oluşturduk. Yani geriye bir tane promise objesi döndürdük. Şimdi bu şemayı gelip burada kullanmamız gerekiyor. Şunları tabii ki şuradan alalım. Bunlar önceki dersten kalan işlemler. Şöyle gelelim şimdi. Şimdi şu add product içerisindeki şu kısımlara, callback kısmını buradan silelim. Ve şurada add product'tan sonra şöyle nokta diyoruz ve şurada then diyoruz. Yani daha sonra. Şöyle then'i aşağıya alabiliriz. Then dedikten sonra, yani şuradaki ekleme işlemi bittikten sonra çalışacak olan kısım şuradaki promise resolve kısmı. Dolayısıyla ben şuraya resolve yerine geçecek olan metodu şöyle get products olarak yazabilirim. Peki şuradaki added bana false değeri üretiyorsa buradaki reject çağrılacak. Dolayısıyla burada reject ise şöyle catch ile yakalıyoruz. Burada bir hata yakalama işlemi yapmış oluyoruz.
Burada bizim için şöyle bir fonksiyon diyelim ve şöyle örneğin err diyelim ve burada geriye getirdiğimiz error objesini şöyle ekrana yazdırmış olalım. Kullanımı gayet basit. Şimdi gelelim şurada şöyle bunu kaydet dediğimiz anda şöyle bakın, son objemiz Samsung S5, şurada ekleyeceğimiz objeyi de hatırlarsanız şuradaki ve direkt buraya eklendi. Şuradaki işlem bittikten sonra direkt gelip then kısmı çalıştı. Peki bir hata üretecekse ne dedik? Geriye reject kısmını temsil edecek olan anonymous fonksiyon burada bizim için error objesini buraya taşıyacak ve bunu ekrana yazdıracak. Gelip şunun üretilmesi için şurada gelip şöyle false diyelim ve bana bir hata üretsin. Buradan kaydet dediğim zaman direkt bakın hata kodu direkt ekrana yazdırılır. Burada promise objesinin bize sağladığı yarar, bir hata olduğunda catch kısmı çalışacak ya da add product işleminden sonra şuradaki işlemden sonra direkt buradaki işlem çalışacak ya da then deyip bunları farklı bir fonksiyonlara bağlayabiliriz. Yani arda arda bir örneğin callback merdiveni dediğimiz iç içe callback'ler, örneğin 2 saniye sonra bir callback çalışsın, 2 saniye sonra içte başka bir callback çalışsın gibi işlemlerin yerine promise objesiyle çok daha basit bir şekilde bu işlemleri, sıralı işlemleri yerine getirebiliriz. Peki bu örneğimizde promise objesini basit bir şekilde anlatmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde promise'larla alakalı bir örnek yapalım ve daha sonradan await ve async anahtar kelimeleri ile bu işlemleri nasıl yaptığımıza bakalım.